Merhaba. TRAKYA ÜNİVERSİTESİ Uzunköprü Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu 27 Şubat 2012 tarih ve 2012-2882 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile Trakya Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlı olarak kurulmuş ve bu karar 23 Mart 2012 tarih ve 28242 sayılı resmi gazetede yayımlanarak resmiyet kazanmıştır. Yüksekokul Kurucu Müdürlüğü görevi 16.01.2013 tarihine kadar Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erol Çakır tarafından vekaleten yürütülmüş, bu tarihten itibaren 24.12.2015 tarihine kadar dönemin Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Sarıoğlu vekaleten müdürlük görevini üstlenmiştir. Kuruluşumuzdan bu yana çağın gereksinimlerine uygun eğitim programları ile donatılmış, sektörle iç içe, yenilikçi ve etik değerlere bağlı bireyler yetiştirme misyonuyla faaliyet göstermekteyiz. Kuruluş aşamasında açılması uygun görülen bankacılık ve sigortacılık, işletme bilgi yönetimi, muhasebe, halkla ilişkiler ve reklamcılık, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri ile uluslararası ticaret bölümleri ülkemizin ve bölgemizin ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde yapılandırılmıştır. Yükseköğretim Kurulu'nun zaman içinde yaptığı düzenlemelerle bazı bölümlerimizin isimlerinde değişiklikler olmuş, muhasebe bölümü, muhasebe ve finans yönetimi, işletme bilgi yönetimi ise yönetim bilişim sistemleri adını alarak güncellenmiştir. Halen bankacılık ve sigortacılık ile muhasebe ve finans yönetimi bölümlerinde eğitim, öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Her geçen yıl akademik ve idari gelişmelerin yanı sıra eğitim, öğretimde kaliteyi daha da ileriye taşıma hedefiyle ilerlemekteyiz. Bilimsellik, girişimcilik, şeffaflık, sosyal sorumluluk, etik değerlere bağlılık, çevreye duyarlılık ve sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda öğrencilerimizin donanımlı, rekabetçi ve yenilikçi bireyler olarak yetişmeleri için çalışmaya devam ediyoruz. Vizyonumuz doğrultusunda yüksek nitelikli bilimsel çalışmalar üreten, teknolojik gelişmeleri yakından takip eden ve sektörle işbirliği içinde olan bir yüksekokul olma hedefimizi kararlılıkla sürdürmekteyiz.